İyi geceler sevgili izleyenler. Yeni bir günün ilk saatlerinde Gece Ajansı'yla karşınızdayız. Saatlerimiz on iki olmak üzere, yirmi dördü göstermek üzere. Günden yansıyanları aktaracağız size. A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınıyla. Hoş geldiniz ekranlarınızın ve radyolarınızın başına. Sevgili izleyenler, ne yazık ki bir kaza haberiyle başlayacağız. Bursa'da yaşanan, Bursa'da seyir halindeki bir otomobil park halindeki tıra arkadan çarptı. Gazze'de ölüm artık sadece bombalardan değil, açlıktan da geliyor. Yıllardır süren abluka, kesilen yardımlar, çöken sağlık sistemi ve yokluğa mahkum edilen milyonları konuşuyoruz artık. Soykırımcı İsrail'in uyguladığı tam kuşatma politikası milyonlarca insanı yavaş yavaş hayattan koparıyor ne yazık ki. Ve son günlerde yardım almak için sıraya giren Gazzelilere ateş açıldı. Onlarca, hatta yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler bölgeyi kıtlık felaketinin eşiğinde olarak tanımlıyor. Aslında felaketin ta kendisi yaşanıyor. İspanya'nın gönderdiği on iki tonluk acil gıda yardımı umut ışığı olsa da elbette ki yetersiz. Çünkü Gazze'de bir değil milyonlarca aç insanın midesinde yankılanan sessiz bir çığlık var. Bu akşam Gazze'deki insani felaketi tüm yönleriyle ele alacağız. Açlıkla, ablukayla ve ölümle kuşatılmış bir halkın çığlığına da kulak vermiş olacağız uzman isimlerimizle birlikte. Hemen sizlere takdim etmek istiyorum konuklarımı. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Cihan Günyel bizimle, hoş geldiniz.